Evet sevgili Çeyiz Diyarı takipçileri, şimdi tanıtacağımız ürünümüz ise yine salon takımı grubumuzdan yirmi altı parça yakut masa örtüsü takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Linen kumaştan. Bu arada leke tutmuyor hiçbir şekilde e, masa örtülerimiz. Onu da belirtmek istiyorum. Masa örtümüzün, runner'ımızın, peçetelerimizin kenarları bakın Fransız güpür dantel geçiyor. Harika, ışıltılı ışıltılı bir ürün. Ürünümüzün içerisinde on iki adet peçeteliğimiz var. Masa örtümüzün ebatları yüz altmışa iki yüz altmış santim ebatlarında. Runner'ımızın, yani masamızın ortasında yer alan runner'ımızın ebatı kırk beşe yüz otuz beş ebatları. Peçetelerimizin ebatları ise otuz beşe kırk santim ebatlarında. Dediğim gibi leke tutmayan ve çamaşır makinesinde de kolaylıkla yıkanabilecek ürünlerimiz. Hemen şöyle peçeteliklerimizi göstermek istiyorum. Bakın inci aralarında zirkon taşların da geçtiği harika şık tasarım ürünlerimiz. Şuradaki ışıltıyı göstermek istiyorum. Bakın içerisinde simli ipin yer aldığı ışıl ışıl gösterişli masalarınızı, yemek masalarınızı süsleyecek, misafirlerinizi ağırlarken böyle gururla sergileyeceğiniz bir takım. Yakut yirmi altı parça salon takımımız. Evet hanımlar, ürünümüzü beğendiysek her zamanki gibi ne yapıyoruz? D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.